Aydın'ın Efeler ilçesinde hizmet veren Master Japon Oto servis yetkilisi Mustafa Çoban, araçların kışlık bakımlarının yapılması konusunda vatandaşları uyardı. Çoban müşterilerine havalar tamamen soğumadan araçların gerekli kontrollerini yaptırmalılar tavsiyesinde bulundu.
Kış döneminde özellikle araçlarımızın kış bakımlarının yapılması gerekiyor.
Ata Mahallesi 1. Sanayi Sitesi'nde 2013 yılından bu yana hizmet veren Master Japon Oto servis işletme sahibi Mustafa Çoban, Japon marka otomobillere verdikleri hizmetler hakkında bilgilendirmelerde bulundu.
Yıl 2013'ten bu yana Master Japon Oto'yu yıl 2013'te kurduk. 2013'ten bu yana Aydın ve ilçeleri, çevre illerde Japon grubu yani Toyota, Honda, Nissan gibi Japon grubu araçlara servis, bakım, onarım, elektrik, elektronik hizmet vermekteyiz. Burada vermiş olduğumuz hizmetler genellikle kaporta, boya hariç diğer tüm hizmetleri burada alabiliyorsunuz. Klimasından tutun, yağ bakımlarına, amortisman bakımlarından tutun, aydınlatma sistemine her türlü hizmeti burada müşterilerimize vermekteyiz.
Havaların yavaş yavaş soğumaya başlaması ile birlikte araçların kışlık bakımları hakkında da bilgiler veren Çoban sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Kış döneminde özellikle araçlarımızın kış bakımlarının yapılması gerekiyor. Yani bunların içerisinde antifriz bakımları, kayış bakımları, özellikle en önemlisi de lastik ve fren bakımlarının kış dönemine uygun olması gerekiyor. Müşterilerimize tavsiyemiz kış girmeden, havalar tamamen soğumadan gerekli bir araçlarının kontrollerini yaptırmaları gerekiyor. Mevsimi itibariyle kışa girmekteyiz. Yani bu insanlar da, müşterilerimiz de bu araçlarını kış bakımları için getiriyorlar. Tabii daha büyük onarımlar oluyor. Onların da yoğunluğu var. Eski dönemlerde sıfır araç bulunabilirliği biraz daha fazlaydı. Yani kişiler araçlarını yenileyebiliyorlardı. Ve artık son dönemde sıfır araç bulunabilirliğinde oluşan bir problemden dolayı insanlar ellerindeki arabaları değiştiremiyorlar ve bu araçları da bakımlarını tam olsun istiyorlar. Oradan kaynaklanan biraz da bir yoğunluğumuz var.
Çoban, Japon grubu araç sahiplerinin kendilerine internet üzerinden ulaşabileceklerini belirtti.